Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim cırcır anahtarımızın şu vidası biri gevşemiş, birisi de düşmüş. Farkında bile olmamışız. Ben kullanmıyorum sıklıkla. Yeğenim de dedi ki dayı video çekelim. Ha böyle bir vida var. Ama elimde de bu incelikte vida yok. İlk defa cırcırın içini açıyorum. Ne var? Çalışma sistemi şu. Bakın buradaki kol. Nerede o kol? Bir şeyleri de fırlatmayalım. Tak, bunu çevirdiğin zaman bu sistem, burada tırnak var ya. Bakın bunu tutuyor. Bu tarafa kaçırıyor. Böyle tutuyor. Çok basit bir sistem. Bunu hani hiç sökmedim daha önceden ama mantığı belli. Burada bu tarafa çalışıyor. Böyle tutuyor. Bunlara dikkat edin. Şimdi bunu bir temizleyelim. Ondan sonra bir de yağlayalım. En azından böyle bir işlem yapalım. Şu kabı getir bakayım. Aleykümselam abi, hoş geldin.
Benzin tüpünü verir misin?
Benzin tüpü de.
Kolay gelsin. Nasılsın?
Allah'a şükür ben iyiyim abi, sen nasılsın?
Telefon.
Şöyle büyükten girelim. Maksat öyle bir cihaz malzeme bakımı olsun arkadaş. Şöyle. Malına bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demişler. İşte vidası kaybolmuş. Ayrı konu, orayı çaktırmayın. Yani şu malzemeyi de temizleyelim.
Makine var. Tamam.
Evet abi.
Ben çalışıyorum, ben sana bir şeyler sorayım.
Sor abi.
Ben Kaplantaş'tan geliyorum, Balçık'tan. Bu benim arkadaşım ya, bir mühendis arkadaşım da. Şurası eğrilmiş, tam şeye girmiyor dedi.
Bir bakarız abi.
Ben buna düzeltelim, bir de gelmişken bileyleyim diyorum ya. Bileyleyim.
O normal düzelme düzelmez ama.
Nasıl olur?
O aynı markadan zincir varsa elimde perçin eklerim.
Değiştirebiliyorsa ha, bir parça değiş.
Bakın ses nasıl değişti. Tık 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 tık. Şimdi
Bu şey, Alman malı Enhil var ya, Enhil midir neydi?
Enhel Çin malı abi, Alman değil.
He?
Enhel Çin malı.
Yok yok.
Alman diye kekliyorlar millete.
Yapma ya, o Enhil. H E L L.
Tamam abi, çok iyi biliyorum markayı.
Yapma ya, bana Alman diyor ya bu.
Bayilin. Abi bak şöyle. Onu daha önceden birisi getirdi Çin'den. Çin'den üretim yaptırıyordu.
He?
Alman malı diye söyledi piyasaya. Herkesin aklında Alman kaldı. Tüm bayiler bilmem neler Alman diyor. Oradan milletin aklında kalma bu muhabbet yani.
He. Ay bu makinenin sahibi de diyor, makinen diyor şey diyor. Ne dedi işte.
Değil abi. Şu an bir video çekiyorum, sonra geliyorum başkan. Senin iş durumun ne? Ne lazım? Motor mu? Hemen geliyorum abi. Para lazım. Bu şekilde.
Gres getireyim mi?
He? Gres burada var ya.
Yok benim değil.
Çekeriz. Şuraya bir yağ basayım. Buraya da yağ basayım. Şu kısma da yağ basayım ki sağa sola hareket ediyorken sıkıntı olmasın. Buralarına yağ basıyorum. Hatta aslında gres yağı iyi bir şey değil. O çalışmasını tıkır tıkır ses yapmasını engeller ama aşınmasını da engeller.
Burada yok.
Buraya niye sıktım? Şurayı aşındırmasın bak diye iz yapmış. Görüyor musunuz? Bir tane vidayla idare edeceğiz şimdi. Daha sonrasını.
Buraya ses kalın.
Şimdi çok fazla gres. Yok, sıvı grese gerek yok ya. Çok fazla gres iyi değil. Bu sefer kaçırır, elimizi parçalarız. Onu böyle hemen getiriyoruz. Gördüğünüz üzere takıyoruz.
Ya usta bana kim yardımcı olacak burada?
Hemen arkadaşlar yardımcı olacak abi. Şimdi civata sabitleyiciyle bunun bir tanesini sıkacağım.
Bir tanesine bakacağız. Değiştirecek misiniz?
Komple yeni alacağım onu.
Sıkmadan önce
Bunu mu komple? Yapma ya. Benim bir mühendis arkadaşım ben. Dedim ya götürüm yaptırayım ben.
civata sabitleyici nerede gençler? Ha şurada. Boy da mübarek ya.
Başka yerden takarız. Karışım vurması yapar.
Şöyle.
Takalım da. Bugün
Var ama bugün bir vatandaş 4 tane istedi de oraya götürecektim ben. Dur bir istişare yapalım abi. Şimdi bir yerde 4 tane motor, bir yerde VS1. Hangisi? <laughs> Birisi dün telefon açtı, 4 tane cihaz istiyorum dedi. Getir paranı al muhabbeti yaptı. O yüzden tereddüt ettim şimdi. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Böyle bir şey olsun istedim. Yani en azından açılabilir anahtarınız varsa sökün. Bu şekilde yağlayın. Çok yağlamanıza gerek yok. Sesi değişti. Ama tabii biz bunları benzinden temizliyoruz ya. O yağ içerisinde fazla kalmıyor. Arada böyle bir anahtarımıza bakmış oluruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.